Herkese merhaba, günaydın. Şuradan like atın, buradan beğenin, buradan yorum yapın. Böyle şeyler yok. Biz yaş kemale erdi artık. Zaten en başta söylemiştik. İsteyen izlesin, isteyen izlemesin. Problem yok. Bizim işimiz zaten gençlere yönelik de değil. Kendimizi mutlu etmek için. Alanya'da dün geceden beri aşırı bir yağmur var. Bazı yerlerde kar var. Balığa gidemedik. Şimdi ekmek almaya çıktım. Ekmek almaya çıkmışken bir tane video çekeyim dedim. Çünkü halimden belli olduğu üzere baya böyle kabuslar gördüm. Ağlayarak uyandım. Uzun zamandır böyle şeyler yaşamıyordum. Hem de ta yıllar önce bir okuldan ayrılıyorum. Yani ne okulu seviyordum, ne idareyi seviyordum. Yani böyle bir süreçteydi. Şimdi buradan devlet memuruyuz. Antin kuntin şeyler de söylemeyelim de. Yani sevmediğim bir okuldan ayrıldığım için aslında gerçek hayatta mutluyum ama rüyamda böyle üzülüyorum oradan ayrılışıma falan filan, karışık. Şimdi buradan açıldı mevzu. Kendi kendime düşünüyorum. Yani biz o kadar çok şeylerden ayrıldık ki. Mesela çok sevdiğim köpeğimden ayrılmak zorunda kaldım. Hayat şartlarından vesaire özel sebeplerden. 16-17 okulda çalışmışım. Hepsinde sevdiğin arkadaşların oluyor. Öğrencilerin oluyor. Alışıyorsun. Onlardan ayrılmışsın. Makamlar, mevkiler geliyor, geçiyor. Özel sektörler. Sevdiğin insanlar ölüyor veya gidiyor hayatından bir şekilde. O yüzden şimdi bu ayrılık meselesi her canlı olduğu gibi, yani bizi nasıl etkiliyorsa her canlıyı da etkiliyor. Şimdi konumuz kuş olduğu için kuşlardan bahsedeceğim. İnanın biz çoğu kuşu var ya bu vicdan yüzünden veremiyoruz. Çünkü kuş o evin içinde doğuyor. O evi kendi hayatı belliyor. Seni hayatının bir parçası belliyor. Ve sen onu oradan çıkarttığın zaman, ayırdığın zaman kuşun bütün psikolojisi bozuluyor. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Kafesin yerini değiştirin, kuşun psikolojisi bozuluyor. Kafesin mesela içindeki oyuncakları değiştirin, yine kuşun psikolojisi bozuluyor. Buna o kadar çok tanık olduk ki. Hatta dün şöyle bir olay oldu. Bizim Sultan Papağanımızın büyük bir kafesi var. En büyük kafes, hatta onun böyle üretim yapılan bir kafes. 5 tane yavru, tabii ben onları hep serbest bıraktığım için gitmişler onun yuvasına girmişler, kafesine. Ya dedim böyle çok güzel oldu dedim Hatice dedim. Sultan Papağanını onların kafesine alın dedim. Ya Sultan Papağanını koyduk. Çıldırdı ya. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Ben burada durmam diyor. İlla da yuvam. Yani arkadaşlar bir canlı sahiplenirken bu kedi olur, köpek olur, kuş olur, kuşun herhangi bir türü olur. Gerçekten vefalı olmak gerekiyor, emek vermek gerekiyor, çok iyi bakmak gerekiyor.
Ve sizinle bir ömür yaşayacakmış gibi hareket etmeniz gerekiyor. Eğer kuşu aldığınızda siz yani işte seveyim, hevesimi alayım, çocuğumun mutlu olsun, işte bir deneyelim, böyle yapmayın. Ben size asla bunu tavsiye etmiyorum. Bir hayvanı sahiplendiğimizde bir ömür bizimle olacakmış gibi önceden hayat programınızı yapın. Öyle sahiplenin. Bak ben söylüyorum, ben gençtim, uzun yıllar önceydi. Başka bir şehirde yaşıyordum. O zamanlar bir tane köpeğim vardı. Çok da seviyorduk yani. Eski tanıyanlar iyi bilir. Köpek beni çok seviyor. Ben köpeği çok seviyorum. Ama özel şartlar, bazı maddi durumlar, bazı işte olumsuzluklardan dolayı köpekten ayrılmak zorunda kaldık. Bak üstünden neredeyse 15 yıl geçti. Hala vicdan azabı çekiyorum. Ha köpeği sokağa atılmadı. Köpek bilmem barınaklara gitmedi. Köpeğe insan gibi bakıldı. Ben benden ayrılmasını kastediyorum. Ona rağmen. Yani ona rağmen. Kısacası hayvanlar Allah'ın yeryüzündeki sessiz kulları. Onlar birer emanet. Her şeye böyle bakmak lazım. Nasıl biz erkekler eşlerimizi Allah'ın birer emaneti olarak görüyoruz. Yani şimdi konu dağılacak ama bunu da çok kısa söylemek istiyorum. Ya böyle bir ülke olabilir mi ya? Ben haber izledikçe psikolojim bozuluyor. İyi ki normalde haber izlemeyen bir adamım. Her gün bir kadın öldürülür mü ya? Her gün ya. Vallahi siz ne delikanlılığı öğrenmişsiniz, ne adab öğrenmişsiniz, ne maneviyat öğrenmişsiniz. Ya insan kadınını, karısını öldürür mü ya? Ulan biz karımız mutlu olsun diye 40 takla atıyoruz ya. Bak, her evlilikte olduğu gibi sıkıntılarımız oluyor, problemler oluyor. Anlaşamadığımız şeyler oluyor. Olur. Baba oğulla anlaşamıyor, anne oğulla anlaşamıyor, kardeş kardeşle anlaşamıyor. Karı kocalar da birbiriyle anlaşamadığı şeyler oluyor. Şimdi ne yapacağız? Karıları çekip vuracağız mı? Öldüreceğiz mi? Vallahi ben 10 yıllık evliyim, daha karıma bir tokat atmadım. Ha siz beni tanımayanlar için söylüyorum. Böyle 120 kilo öküz gibi de bir adamım yani. Vurduğumu indiririm ama yani biz vurmamanın erdem olduğunu öğrendik. Kendimizden güçsüzü dövmemenin erdem olduğunu öğrendik. Neyse, bunlar benim hassas konular. Aynı bu işte delikanlı olmak, adam olmak, iyi bir eş olmak. Bu konular çok uzun konular. İyi bir de hayvan sahibi olmak diyelim. Hayvanseverlik dışında sahipleniyorsunuz çünkü siz. İyi bir kuş sever olacaksınız, kuş üreticisi olacaksınız veya evinizde tek kuş besleyeceksiniz. Ne olur o kuşların da psikolojisi olduğunu unutmayın. Onlar bize birer emanet. Ona göre davranın. Vallahi Allah yukarıda şahit. Ben bazen ekonomik sıkıntılar yaşıyorum. Özellikle bu son zamlardan sonra. Yani para geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Dışarıda uzun zamandır kendime ekstradan lüks şeyler almıyorum. Örnek veriyorum. Tantuniyi çok seviyorum. Pas geçiyorum. Evimde et alıp yiyorum. Atıyorum. Örnek veriyorum. İşte hamburger mesela çok seviyorum. Ulan bir menü olmuş 50-60 lira. İki menü ise 120 lira. Biz 120 liralık evimize ayıptır söylemesi kıyma aldığımız zaman bir hafta yiyoruz. Tamam. Dışarıdaki yani şeyleri hayat şartları olarak mecbur azaltıyoruz. Yemin ediyorum kuşlara hiç acımıyorum. Gidiyorum Toptancılarım, pet shoplar var bazı alışveriş yaptığım iyi bilir. Hiç acımıyorum. Daldırısından vitaminine, bilmem neyinden bilmem neyine, karışık yeminden çekirdeğine her şeylerini alıyorum. Neden? Almak zorundayım. Eğer sen kuş besliyorsan alacaksın kardeşim. Alamayacaksan besleme. Bak net. Benden çok mesela kuş isteyenler oluyor. Daha önce o hatayı yaptım. Bedava verdiklerim çok oldu. Artık kimseye vermiyorum. İnanmadığım, güvenmediğim adama da vermiyorum. Zaten kuş satmıyorum. Zaten satmıyorum. Yani satma işini bir tarafa bırakın. Hediye bile edeceksen vermiyorum. Bakabileceksen. Çünkü her şey maddiyatla değil. Yani onlar birer emanet. O yüzden kuşlarımıza sahip çıkalım. Kendimize iyi bakalım. Bu da böyle bir sabah anısı olsun. Başınızı ağrıttım. Telefon da çaldı. Hanım diyor yani neredesin gel ekmek almaya çıkmıştım ya. <laughs> Görüşürüz. Böyle light ol mutlu ol. Tamam mı? Öyle maçoluk sökmez. Bizim evde en son sözü hep ben söylerim. Tamam karıcığım. Peki karıcığım.